Feryadınıza. Gelin kaçtı. Hayır hayır, gelin aşırıya kaçtı. Sorun bir niye? Dünya evine girmek isterken dünyası karardı. yirmi yedi yaşındaki adam bir geceyi bile birlikte geçiremediği eşinden dört yıldır boşanmaya çalışıyor. Hayatının aşkı sandığı kadından yediği bu darbe yetmezmiş gibi takıları vermeyen kız tarafı bir de nafaka istiyor.
Yaşında bir karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sonuçta zaten bir evlilik yapılacağı umuduyla çıkmıştık biz bu yola.
Evet derken çok mutluydu ama uzun sürmedi. Ne ilk geceyi ne de ondan sonrakileri birlikte geçirmedi. Karı koca hayatı bir yana bir gün bile aynı evde oturmadı. Ama o kadından dört yıldır boşanmaya çalışıyor. Enteresan davanın fitili dört yıl önce ateşlendi.
Aileler arasında böyle tanışarak daha sonrasında evlilik yoluna çıkmaya karar vermiştik.
İsteme, söz, nişan hepsi yapıldı. Dört bilezik, kolye, on tane çeyrek altın ve tek taş yüzük takıldı. Kız tarafı haliyle resmi nikah istedi.
yirmi yedi yaşındaki genç adam aşık olduğu sevdiği kadınla nişanlandı. Genç kadın iş yerinden tazminat alabilmek için adamı bir an önce evliliğe zorladı, imzalar atıldı.
Hiçbir takı töreni olmadan orada bir imza attık.
İmzalar atıldı, ev hazırlıkları başladı ama kız tarafının istekleri bitmedi.
Para düşkünü olduklarını ve daha sonrasında bu ilişkinin ve bu evliliğin sadece e, maddi ihtiyaç olarak gerçekleştirildiği kanısına vardım.
Henüz ani evde yaşamaya bile başlamamışlardı ki kadın türlü türlü bahanelerle genç adamdan ayrıldı. Nişanda takılan altınlar ise genç kadının yanına kar kaldı.
Resmi kayıtlarda evliydiler ama bir gün bile aynı evde kalmamışlardı. Adam boşanma davası açtı.
Hem maddi olarak zarar uğradım, hem manevi olarak zarar uğradım. Psikolojikman uğradığım çöküntünün zaten haddi var, hesabı yok yani öyle söyleyeyim.
Nişan hediyeleri hiçbirini vermeyecekleri söylüyorlar.
Genç adam nişandaki takıları da almaya çalışıyor ama
Biz karşı dava açtığımızda e, ziynet eşyalarını istediğimizde bu sefer onlar da tazminat istemeye başladılar.
mahkeme erkeğin kadına iki yüz elli lira nafaka ödemesine de karar verdi. Dava dört yıldır sürüyor.
Mine.